Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bugünkü askerimiz bat- kısaca Batarya, e, Kafatasları ve Kan Askeri diye geçiyor ama açıklamasında Erin Baker denilen zat e, kafatasları ve kan üniformasıyla
First blood.
e, ağır silahlarla ve patlayıcılarla donanarak ön cephede savaşır diyor açıklamasında. Hemen tip yirmi beşe geçelim. Güzel, otuzu o iyidir. Gerçi kırk olsa daha iyi de otuz da kötü değil. Şurada da bir sandık var, ona da bir bakalım. Sağlık çantasıymış, olsun. Hadi şuradan bir A K, güzel. Bu loot olayı çok tehlikeli arkadaşlar. Yani bir anlık boş bulunma adamı anında götürüverir. Hadi sen bir A K getirmiş ol bize. Hayır mı? Peki öyle olsun. Tamam, şurada nelerimiz varmış. Şurada bir sandığımız daha var. Şimdilik şuna bir geçelim. Çok haz ettiğim bir silah değil aslında. Buradan gelen giden var mı? Yok gibi görünüyor. O zaman diğer eve bakalım. Pompalı mı?
Bize yedi altmış iki ve beş elli altı lazım. Duydum seni. Neredesin? Vay be, neredeyse öldürüyordu ha. Utanmaz öldürüyordu. Yok yok, geçmeyeceğim. Yalnız mermileri ver derken mermisi de yokmuş eziğin. Mermin yok, ne işin var burada arkadaş? Bir ses daha mı duydum?
Chip terminal is almost ready.
Neyse. Şimdi şurada helikopterimiz var. Alana girmeye çalışan bir başka bot var mıdır diye bakınıyorum da yok galiba. Biz helikopterimizi atlayalım ve bu diyarlardan gidelim.
The safe zone is collapsing.
Şuradan çip makinesinden yükseltmemizi alalım.
Skill chip ready for upgrade.
Ver bakalım roketleri. Tanklara karşı çok lazım oluyor bu. Mermileri ver. Bu D L Q otuz üç çok etkili bir silah. Gördüm, gördüm.
Airdrop has been delivered.
Ya boş yere bir daha adrenalin basacağız. Bari getirmiş ol. Hadi A S M bile bundan iyi ya. E hadi versene. Başka gelecek var mı? Droplar. Uf. Ta crash'te, crash'te. Yolumuz uzun. Şuradan bir yolluk alsaydık iyi olurdu. Oo, Crash'te bile değil, Forest'ta. Crash'le Forest'ın arasında. Onun tam yeri orada, üç yol ağzında. <clears throat> Biz oraya gidinceye kadar öteki drop gelir.
Oo, ver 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 ver. Güzel. Benim hatunu niye bağırttırıyorsun ya?
Airdrop has been delivered.
yedi altmış ikisi yokmuş. Bir yelek daha var mı? Varmış. Onu da alalım. Yeni drop Killaus'un üstüne attı. Tepesine.
Half of the players are eliminated.
Şimdi yeni alan verecek. Ve e, bir drop daha gelecek. Oo, yeni alan arkada kaldı. Ver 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 ver. Şu M dörde bir geçelim biz. Şimdi şunu atalım. Şunu şuraya koyalım.
Airdrop has been delivered.
Güzel. Sonra da şu arkadaşa bir sürpriz yapalım. Arkadaşa derken bota demek daha doğru olurmuş.
Airdrop has been delivered.
A K'mizi de getirmiş sağ olsun. Bir kişi daha geliyor ama beklesem mi onu?
İyi sıkıyorsun da o kadar da değil. İsmail, ne yaptın birader ya? En başta yanlış silah çekmeseydin böyle olmazdı biliyorsun değil mi? Üstüme Arktik'le geliyorsun birader. Reva mı bu? Yok, almayacağım Arktik'i. Ya da şuraya koysam mı ya?
Chip terminal is almost ready.
Şunun yerine. Hadi ver be. Şunu da ver. Bunu buna takalım. Hop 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 hop.
The safe zone is collapsing.
Bu ne ya? Burada katliam yaptık resmen. Şunu şuna takalım. Bunu buna takalım. Bunu da buna takalım. Bu daha elzem çünkü. Tamam. Ha, yedi altmış ikileri alalım. Okey. Şimdi şuradan bir yelek daha alalım ve gidelim.
A full-fledged tank has been dropped.
Oo, çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Hadi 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 hadi. Başka drop var mı? Oo. Olmaz mı arkadaş? Bizden başka drop alan yok. Daha doğrusu yetişebilen yok. Galiba helikopter bulamadı bu ekip. Geliyorlar da biraz geç geliyorlar. O zamana da öküz öldü, ortaklık bitti oluyor. Egzotiği almayacağım çünkü bunda susturucu var. Böyle daha güzel. Çaktırmadan ince ince vurmak. Şimdi ha bir dakika. Burada roket var mı? Varmış. Ya bir roket içinde ver be arkadaş ya. Şimdi nerede şu tank? Tepede. İyi. Oraya Geç kalıyorsunuz, geç kalıyorsunuz. Biraz daha erken gelmeniz lazım ya. dokuz yüz doksan dokuz yaptık. Ya burada da şeyi bırakmak istemiyorum ama susturuculu.
Airdrop has been delivered.
Şimdi tank nerede? Orada yolda. Ne oldu ya arkadaş? Uçacaktık hani. Buradan göremiyoruz. Sanırsam buradan göreceğiz. Hayırdır birader ya? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? İstemez. Her şeyim var. Tankı kaçıracağız, bir şey değil.
Chip terminal is almost ready.
Koş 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 koş, öldürecekler birbirlerini.
The safe zone is collapsing.
Vay, duble yaptık. Ve bir kişi daha var. Oo. Oh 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 oh. Burada toplu katliam yaptım ya. Formumun zirvesindeyim. Hayırdır birader? Bana mı geliyordun? Adrenalin basamadım lan senin yüzünden. Şuradaki tutlara da bir bakalım. Oh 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 oh. Mermileri ver bakalım. Şunları bir at. Tamamdır. E bunu da atabiliriz artık.
Evet, sıradaki yine dokuz yüz doksan dokuza tamamladık. Şimdi şu tank nerede? Ha, tam orada. Çok güzel. Şimdi görüş alanımızda. Yine mi değil ya?
Down to the last five players.
Neredesin arkadaş sen ya? Ben anlayamadım ki. Şöyle tam şuranın arkasına girmiş ya. Şöyle biraz daha gidelim. Açımızı genişletelim.
Chip terminal is almost ready. Only two players left. Almost there.
Hala açımız yok mu ya? Vallahi yok.
The safe zone is collapsing.
Tamam.
Gel acıtmayacağım bak. Yok öyle dava. on altı kille muhteşem bir birincilik aldık ve rekorumuzu egale ettik. on dört killdi en son rekorumuz. Gerçekten çok güzel savaştık. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için arkadaşlar.